Merhaba arkadaşlar, ben Kaniye Kaban, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size supangle tarifi vereceğim. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz de beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yarım su bardağı kadar nişasta ekliyoruz. Benim biraz az olduğu için bir yemek kaşığı un ilave edeceğim. Bir su bardağı şeker. İlk öncelikle bunları karıştırıyorum. 3 yemek kaşığı kakao. 1 litre süt ile pişireceğim. Bir çay bardağına yakın beyaz çikolata ekliyorum. Ve 60 gram tereyağı. Ben tarttım, 50 gram 60 gram civarı geliyor. Yani 2 yemek kaşığı mı diyeyim. Öyle bir civarda. Hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Eriteceğiz içerisinde. Hazırladığım supanglelerimi soğuması için buzdolabına alıyorum. Daha sonra süsleme aşamasına geçebiliriz. Soğuyan supanglelerimizi sıra geldi süslemeye.